Merhabalar, bugün kolanın dişler üzerindeki ağız ortamındaki zararlar üzerinde konuşuyor olacağız. Ağız ortamı bakteriyel birikim için vücuttaki belki de en müsait ortamdır. Bu ağız içerisinde bakteriyel birikimde en çok arttıran şeylerden biri de şekerdir. Kolada da maalesef ki hatta bir kutu kolada yanlış hatırlamıyorsam on yedi adet küp şeker olduğu söyleniyordu. Ağız ortamında da kolanın içerisindeki şeker bakteriyel birikim oluşumunu arttırıyor. Yani bu kolanın içerisindeki asidik yapı aynı zamanda çürük oluşumunu arttırıyor. Şeker de bakteriyel birikimi arttırmış olduğu için işte diş taşı bizim diş plağı veya çürük oluşumunu arttırmış olduğu için de dişler üzerine en kötü etkiyi sağlayan içeceklerden biri oluyor. Bunun kola benzeri diğer asidik içecekler, yoğun şekerli içecekler ağız içerisindeki bakteriyel oluşumu arttırıyor. Aynı zamanda asidik yapısından dolayı dişlerdeki çürüme olasılığını birazcık daha arttırmış oluyor. Hele ki gece yatmadan önce kola tarzı şekerli içecekler içtiğimizde de gece boyu ağız içerisinde o asidik ortam dişlerdeki çürük oluşumunu arttırmış oluyor. Biz diş hekimleri olarak genelde işte şekerli veya asitli içeceklerin çok tüketilmesine karşıyız. Ama dayanamıyorum hocam, içmek istiyorum dediğimiz noktada Can hocam da mesela en sevdiği içecek koladır. Hani kolayı içtikten sonra en azından bir on on beş dakika sonra ağzımızı suyla çalkalayabiliriz. Eğer fırçalama seçeneğimiz varsa da on on beş dakika sonra fırçalarsak en azından dişler ve ağız ortamındaki etkisini olabildiği kadar minimuma indirmiş oluyoruz.